Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terazi burcu ayına doğanlar için, yükselen teraziler için Ocak ayı 2024 yılı ilgili tarot açılımı yapıyorum. Bakalım Ocak ayında Terazi burcu için neler olacak, neler bekliyor size ve kartlarımız size neler söyleyecek. Evet sevgili terazi ve şimdi enerjinizi alalım ve başlıyoruz. Terazi burcu niyetine, yükselen terazi burcu niyetine, bütün abonelerime ve izleyicilere şifa olsun. Bakalım terazi burcu yeni yılda, yeni ayda neler bekliyor? Ocak 2024. Süper kader çarkı çıktı. Birinci kartımız demek ki Terazi burcu Ocak ayında bir kadersel değişimler bekliyor. Ne demek? Bir olaylara karşı karşıya kalabileceğiniz, bu olaylar sizin dışında, sizin kontrolün dışında olacak. Ve bu olaylar olumlu bir şekilde kaderinizi etkileyecek. Bak olumlu diyorum çünkü kader çarkı ayrıca bir şans kartımız. Ne demek? Şansınız yüzünüze gülecek. Öyle diyeyim. Şanslı bir ay. Bu ne demek? Bu şanslı sayesinde kaderinizi değiştirebileceğinizi ya da kaderi olumlu bir etki yaratacak bu olaylar, bu durumlar, bu koşullar. Bakalım. Bu bir değişimler ve bu değişimler sizin dışında, sizin kontrolün dışında bir değişimler olacak. Bu değişimler olumlu etki yaratacak. Süper kupası, bak bu değişimler sayesinde çok mutlu olacaksınız. Bak bu ne demek? Kadersel bir değişimler ve bu değişimler kupası artık bir duygu, mutluluk kartımız. Artık bu kadersel değişimler sayesinde mutluluğa kavuşacaksınız görünüyor. Çok mutlu olacaksınız. İyi bir haberler olacak. Ve bu haberler sayesinde, mutlu haberler sayesinde demek ki kaderinize ilgili bir olumlu etki olacak. Bu bir büyük değişimler, öyle diyeyim. Köklü bir değişimler. Gerçekten Terazi burcu Ocak ayında şanslısınız. Ve bu şansın sayesinde mutlu olacak. Artık kaderin sana yüzüne gülüyor. Ve ayrıca söyleyeyim ki çok şanslı olacak. Bak şanslısınız. Her konuda, her durumda bak kendi her konu, her durumu kendi aleyhine çevirebileceğinizi görünüyor. Çünkü şansınız açık olacak ve her şeyi bu şansı sayesinde kaderine olumlu etki yaratacaksınız. Aziz kartı bu belki evlilik içine, aşk konusunda bir şanslısınız olabilirsiniz. Ve Belki evliliği bazıları için bu ne demek? Bir bekar teraziler varsa bu anladığım kadar bir aşk itirafı görüyorum burada. Bu aşk itirafı ne demek? Artık kaderini etkileyecek. Ya evlenmeye mi karar vereceksiniz bekar olanlar için? Evli olanlar için anladığım kadar artık evlilik içindeki bir sorunları varsa bu sorunları artık uyum içinde çözebileceğinizi görünüyor. Ve gerçekten artık evlilikteki mutluluğunu kavuşabileceğiniz görünüyor. Bu konuda şanslı olacaksınız. Bazıları için burada bir kupa ası anladığım kadar belki bir kaderinde bir değişimler olacak. Artık bir kişiyle tanışabileceğinize, Ocak ayında bir kişiyle tanışıp bu kişi senin bir kaderin olacak ve ondan beraber bir ciddi geleceğinizle ilgili ciddi bir ilişki kuracaksınız. Aziz kartı burada hem manevi olarak hem bak maddi değişimler hem manevi bir değişimler olacak. Bu ne demek? Artık bir dini kurallara, dini yükümlülükleri yerine getirmek isteyeceksin. Ve bu da senin için çok mutlu edecek. Mesela bir uzun zaman bir ibadet yapmadığı ibadetler yapmaya başlayacaksın. Bu da seni manevi olarak çok yükseltecek. Genelinde hep manevi hep maddi olarak bir değişimler bekliyor. Ve Asalar Kralı diyor ki görüyorum Ocak ayı senin için enerji ayı dolu olacak. Olumlu enerji sayesinde bazı arzuları, bazı isteklerine kavuşabileceğinize. Bu ne demek? Uzun zaman bir şey için çabaladıysa, bir şey uzun zaman bir şey bekliyorsa bu kupası diyor ki artık kaderinde bir bu gelecek olan haberin hem arzularını hem de kaderinde olumlu bir etki yaratacak. Ne demek? Bir arzulara kavuşacaksın. Bu arzuları ne demek? Bir kaderinde değişimler getirecek. Asalar Kralı bunu söylüyor ve Asa yedilisi var. Bu bir savunma, bir koruma kartı. Bak bir şeye başardıysa, bir şeye başaracaksa bu başarıyı sona kadar getirmeniz gerekiyor. Ne demek? Bu başarıyı sürdürmeniz gerekiyor. Asa Kralı belki Geçmişinde bir şey başardıysa ve Ocak ayında diyor ki bu başarıyı sürdürmek gerekiyor. Bu başarıyı sürdürmek zor olacak. Nasıl zor? Çok çaba göstermeniz gerekiyor. Çok enerji harcamanız gerekiyor. Ama bu başarı sürdürmenize kararlı olmalısınız. Ve Asa yedilisi ayrıca koruma kartı. Bak bir şeye ailenize korumanız gerekiyor. Malınıza korumanız gerekiyor. Bulunduğunuz pozisyonları korumanız gerekiyor. Bak bir şeye başarı, bak hayatında olumlu bir etki olacak. Bu kadersel bir değişimler olacak ve bu değişimler sanki şans, sana şans yüzüne gülecek ve bunu korumak zorundasın. Bu bir şeye ulaşacaksa bu başarıyı sürdürmek zor, ömür boyu sürdürmek, uzun zaman bir sürdürmek zorundasınız ve bunun için çok mücadele vermelisin. Bu her zaman bu şansı bu korumalısın ya da başka şeyler ne ulaşacaksa, ne başaracaksa bunu korumalısınız. Çünkü rakipler olacak. Senin elinde başardığı şeyi elinde almaya çalışacaklar. Onun için her zaman hazır ol, bunu korumak için her zaman hazır olmalısın. Her zaman güçlü olmalısın. Bak Asa Kralı gibi lider olmalısınız ve haksızlığa itiraz etmelisiniz. Haksızlık bir yerde yapıldıysa sana bunu her zaman itiraz etmelisin. Bakalım ikinci destemiz neler söyleyecek size. Gerçekten bu durumu çok güzel bir durum çıktı. Gerçekten bu şansınızın sayesinde inşallah güzel bir olumlu değişimler hayatınıza olacak. Aşıklar kartı bir seçenek, bir tercih ya da bir karar vermelisiniz. Bir karar vermelisiniz. Bak burada görüyorum. Geçmişinizde bir burada bak kılıç üçlüsü var. Bir hayal kırıklığı yaşadınız geçmişinde. Belki bir istediği insana ihanete uğradınız ya da siz bir istediği insana yanlış yaptıysanız anladığım kadar bu yanlışla, bu ihanet yüzünden bir ihanet var burada. Kalp kırıcı şeyler var. Şu an hayatınızda bir kriz olabilir.
O sevdiği insanla aranızda bir kriz olabilir. Bak bu kılıç kralı, bilmiyorum, boşanmaya doğru giden bir şey var, yanlışlar var burada. Boşanmaya doğru giden, bak belki siz pişmansınız, belki anladığım kadar size bunu yapan kişi pişman olabilir ve şu an bir Ocak ayında bunu bir tercih yapmak zorunda. Artık bir karar, bir net bir yolu tercih bir seçmelisiniz. Ya siz ya da karşındaki insan size karşı bir net tavırları gösterecek ya da bir net, artık bir net olmalı. Hangi yolda yürümeli? Ya sizden beraber ya sizden ayrı. Ve kılıç ası diyor ki artık bir tercih yapmalısınız. Artık bilmiyorum. Hangi tercih? Burada anladığımda geçmişinde bir ihanet var, bir kalp kırıcı bir durum var, hayal kırıklığı bir durum var ve bir seçenek yapmalısınız. Ve bu seçeneğinde beraber artık bir net yolu girmeli. Artık ikilemde yaşamamalısınız. Ya da bir tercih ya da bir seçenek yapmak zorundasınız ve net olmalısınız. Sevdiği insanlara karşı artık net olmalısınız ve tek bir yol, tek bir seçenek yap, tek bir yola ve tek bir seçeneğiyle beraber bu insanlara bir karar, bir ne diyeyim, açıklamalısınız. Değnek yedilisi ve ayrıca geçmişinizle ilgili belki dediğim gibi bir acı olay yaşadıysanız. Bu evet, geçmişiniz artık ne yaşadıysanız yaşadıysanız bitti. Geçmişi geçmişe kaldı, artık diyor ki hayat devam ediyor. Siz bir şey yanlış yaptıysanız, değnek yedili ya da haksızlığa uğradıysanız buna karşı savaşmalısınız. Siz ya yanlış yaptıysanız pişmansınız, geri kaybettiğiniz insanlar geri tekrar kazanmalısınız. Ve bu konuda çok net, bu insana ne kadar net, ne kadar kararlı olduğunuzu ispatlamalısınız. Öyle diyeyim. Ya da haksızlık size yapıldıysa bu size haksızlık yapan insanlara karşı hakkınızı korumalısınız. Öyle diyeyim. Hakkınızı koruyun. Hakkınızı korumak, hakkınızı için savaşmak. Bu da size diyor ki doğru yoldasınız. Doğru yoldasınız ve böyle bir bu yol size sonunda bu hakkı savunmak, hakkını tekrar ya da bir şeye korumak size sonunda bir taçlandıracaksınız, ödüllendireceksiniz sonunda. Ve ayrıca dediğim gibi sağlık sorunlarınız olabilir. Bazı Terazi burcu, terazi burcu burada bir doktora görünmeniz gerekecek Ocak ayında. Çünkü bir sağlık sorununuz varsa, özellikle kalp ilgili bir sorularınız varsa burada terazi burcu mutlaka bir doktora ihmal etmeyin. Burada bir tedavi olmanız gerekiyor ve bu tedavi sayesinde bak bu tedavi sayesinde sağlığınıza kavuşacaksınız. Bu kupa prensi var. Bu tedavi sayesinde bak bir sağlık, özellikle kalp ilgili belki bir ameliyat geçirmeniz gerekiyor. Ve bu konuda bir ikilemdesiniz. Bak burada bir ikilemdesiniz. Bir karar vermeniz gerekiyor. Belki kalp ameliyatı ya da kalp ilgili ya kan ilgili bir sorunlarınız varsa burada bir doktora görünmeye, bir tedavi yapmanız ya da ameliyata girmelisiniz. Öyle kartlarımız diyor ki bu doğru yol sizin, bu yol sizin için doğru bir yol olacak. Ve kılıç ası diyor ki bak tekrar şansınız var, iyi haberleriniz var. Anladığım kadar uzun zaman eden bir sorun var, çözülmeyen bir sorunlar var. Ve Ocak ayında terazi burcu için uzun zaman bu sorunlar çözebileceğinizi görünüyor. Burada bir kılıç kralı var. Burada bir avukat ya da bir doktor bu konuda size yardımcı olacak, öyle diyeyim. Bir profesyonel bir kişi. Bu devlet herhangi bir devlet memuru olacak ve bu devlet memuru size bu sorunu çözmesine yardımcı olacak. Bir mesela değnek yedilisi, siz bir yerde haksızlık yapıldıysa bu mesela bir avukat sizin için savunma yapacak. Ve kılıç ası doğru yolda, doğru yolda, doğru bir karar, doğru bir yerde olacaksınız ve sonunda bir ödül var. Sonu yaptığınız işi ödüllendireceksiniz. Şimdi Lenormand destemiz bakalım neler söyleyecek. Şimdi baştan aşk konusunda bakalım. Aşk konusunda. Aşk konusunda bak daha var. Daha sorunlarınız var. Engelleriniz var. Ve bu engelleri kaldırabileceğinizi görüyorum bak. Asa yedilisi ne demek? Bak engeller ne? Ya da bir karar vermelisiniz. Ve bu karar verirken unutmayın, kalbinizi dinleyin. Sevdiği insanları seçin. Ve sevdiği insanları için mücadele edin. Mücadele edin. Bu da belki sevdiği insanlarınız beraber bir olmanıza bir engeller var. Ve bu engellerinizi açmak için bak Ocak ayında bu sevdiği insanla beraber olmak için, engellerinizi kaldırmak için bir fırsatlarınız olacak, avantajlarınız olacak. Mutlaka bu avantajlarınıza yararlanın. Çünkü bu avantaj sayesinde kaderde bir değişimler yaratacaksınız. Demek ki bu insanla sonra kavuşabileceğinizi, size bu insanla beraber olmanıza engellenen bir şey varsa bunu her şeyi değiştirebileceğinizi, o insandan beraber olabileceğinizi. Bu her şey, her şey sizin elinde, her şeyi siz düzeltebileceğinizi. Sadece bir artı bir net karar vermenize ihtiyacı var. Şimdi bakalım iş konusunda. İş konusunda tekrar bir karar vermeniz gerekiyor. İş konusunda bir tercih yapmanız gerekiyor ve para konusunda, evet, para konusunda bir şey bitiyor. Bir şey bitiyor, ne demek bitiyor? Belki bir borçlarınız vardıysa borçlar bitecek. Evet. Bir hesaplaşma olacak. Nasıl diyeyim? Sıkıntınız bitecek arkadaşlar. Öyle diyeyim. Çünkü burada olarak bir artık sıkıntı dönem para konusunda terazi burcu için artık sıkıntınız bitiyor. Çünkü neden, nasıl böyle emin konuşabiliriz? Çünkü burada görüyorum artık bir hasat dönemi geldi. Hasat dönemi ne demek? Artık meyveleri toplama zamanı geldi. Bir yerde çabaları sonu, mesela çalışıyorsunuz, bir ödül alacaksınız. Bir bilmiyorum. Maaşınızı zam alacaksınız. Çünkü burada görüyorum bir hasat dönemi, bir şey nasıl? Mahsulünüzü toplama zamanı geldi. Güzel bir ay gerçekten. Ben öyle görüyorum. Bir borçlarınızı, bir sıkıntılarınız bitecek. Şimdi melek kartlarımız bakalım neler söyleyecek. Hangi mesajlar verecekler size Ocak ayı ilgili? Mesaj 1. Becerikli iş ödüllendiriyorsun. Bak. Bak beni kartları nasıl yanıltmıyor arkadaşlar. Ben dediğim gibi bir sıkıntınız, bir şey bitecek. Bir ödül alacaksınız gerçekten. Bak bir beceriniz sayesinde iyi bir işler yapacaksınız. Ve bu işlere ödüllendireceksiniz. Bu sonunda bir ödül alacaksınız ve bir konuda hakkında öğrenmesi gereken her şeyi öğren. Demek ki bir karar vermene gerekiyorsa, bir tercih yapmaya gerekiyorsa bu konuda her şeyi öğrenmeniz gerekiyor.
Kemerlerini bayılarak biraz bir an önce yapılması gerekeni yap. Verdiği sözleri onurlandır, koruyucu melek. Verdiği sözlerinizi yerinize getirmeniz gerekiyor. Bak burada bir seçenek birinde bir sevdiği, özellikle sevdiği insana bir konuda söz verdiyseniz artık bu sözünüzü yerinize getirmeniz gerekiyor. Ve yapılmanız gerekeniz yapmanız gerekiyor. Bak bir şey anladık uzatıyorsunuz. Burada bir karar veremediniz hala bir şey bir konuda. Hangi yolunuza yürütmeniz. Bak burada kartlarımız diyor ki artık net olun. Bak size öyle diyeyim. Kartlar ben size anlatamam şu an ne hissettiklerimi. Çünkü kartlar çok iyi çalışıyor. Bak burada kartlar beni doğruluyor diyor. Bir karar vermelisiniz ve bunu biraz önce yapın. Biraz önce yapın. Özellikle birine söz verdiyseniz bu sözünüzü yerine getireceksiniz ve bu sözünde duracaksınız. Zafer, iyi haberler yolda. Toplum tarafında tanıma ya da ödüller. Bak burada gerçekten bak iyi bir karar verirsiniz. Net olursanız iyi bir ödül alacaksınız. Pişman olmayacaksınız. Onun için geçmişinizde bir şey yanlış yaptıysanız bu insanlar tekrar kendinizi düzelteceğinize ya da bir şey bir konuda söz verdiyseniz bunu sözünüzü yerinize getirin ve başka bir yerde iyi bir haberleriniz var. Hoşça kalın sevgili Terazi Burcu. Bak buradan gerçekten sana size anlatamıyorum hissettiklerimi, çok güzel bir enerji çıkıyor. İnşallah sevgili Terazi Burcu güzel bir ay geçirirsiniz. İnşallah hedefinize ulaşacaksınız ve kaderinize gerçekten olumlu bir etkiler olacak. Olumlu bir dönem başlangıcı olacak ve artık bütün sıkıntılarınızı biter ve doğru bir karar olursunuz ve inşallah verdiğiniz sözleri yerine getirmeye unutmazsınız. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın.